Konya'nın Sarayönü ilçesi Ladik mahallesinde Gazze'ye destek yürüyüşü gerçekleştirildi. İHH Ladik temsilciliğinin düzenlediği yürüyüşe yoğun katılım gerçekleşti. Paşa Meydanı'nda toplanan Gazze gönüllüleri Gazze'ye destek sloganları atarak Ahmet Sarısaman Caddesi'nden yürüyüşe geçti. Yürüyüşte kadınlar ve çocuklar da yer aldı.
Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'ye destek yürüyüşüne atlarıyla gelen vatandaşlar da destek verdi. Yeniden Paşa Caddesi'nde toplanan Gazze gönüllüleri yağmur altında Filistin için yapılan dualara amin dedi.
Ey yardıma muhtaçların imdadına yetişen, ey korkanların güvencesi olan Rabbimiz, Gazze halkına yardım etmeni senden diliyoruz. Ya Rabbi, bugün orada Meta Nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman diye sorduklarında bizleri de onların yardımlarına memur eyle ya Rabbi.